Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız her zamanki gibi. Neden bugün diyorsam. Şey, Meg ve Willow açtım bugün. Bakın şu ikisi. Bu iki mega kutudan çıktı. Bedavadan verilen.
Another dream
Bugün full Willow oynayacağız.
to my ears.
Yani video bitene kadar. Kaç dakika olursa o kadar Willow oynayacağız. Semender Willow da aldım. Başlıyoruz. Buradan bize sıkıntılar Sprout olabilir. Bull ve Colt. Evet, Sprout.
Love tunnel.
Atışlarında bir farklılık yok mu? Bir görünüş, evet. dört seviyelik bir karakterle oynuyoruz. Arzimi misin? Tabi efendim. Gel bakalım. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açarsanız videolardan haberdar olabilirsiniz. O yüzden bildirimleri de açmayı unutmayın. Nefesim gitti. Hemen vurduk. Şimdi şu biraz gelsin bana. Gel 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 gel. Biraz canın lazım. Oğlum gelsene lan. Hadi. Burada. Evet.
Something little
Aa, nasıl değdiremedim, nasıl değdiremedim, öleceğim. Ha, bot lan bu. Bir de ulti vurdu. Vuralım. Ultiyi hesaplaşmaya saklayacağım. Ya da öldün, tamam. Tamam, hesaplaşma oldu. Biraz da alanın küçülmesini bekleyeceğim. Alan küçülünce ben gelirim. Videoyu durduruyorum. Lan durdurulmuyor. Usta. Allah Allah. Arkadaşlar alan küçüldü. Ben buna bir ulti kullandım ama şimdi öleceğim. Arkadaşlar. Aa, geliyor. Küçük oldu ve bu küçük olması daha da sıkıntı. Hayır hayır. Hadi. Gel lan. Noob. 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 Tamam, öldü arkadaşlar. Willow'la ilk maçımızı kazandık. on kupamızı alalım.
In the creepy love tunnel.
Şu an çiti açıyorum. altmış dokuz karakter Mecha Mortis aldım arkadaşlar. Bakın. Burada Mecha Mortis'imiz. Sonraki videoda P E S mi oynayayım, Nulls mu oynayayım ya da Brawl Stars mı oynayayım yarın. Yazın. Konuşmayı unutabiliyorum bazen.
Romance? Not a chance.
Sonraki video ya da üç gün sonra gelir belki.
Öldün mü sen? Ölmedi. Lan, lan hayata tutunuyor. Yes.
Another dream crushed.
Ben yanlışlıkla yere ateş ettim. Şunu biraz canını azaltalım, sonra ikisini birden vuracağız. Yes. Çok çabuk insan bitti.
I smell suffering, and I like it.
Arkadaşlar videonun altına bir tane link koyacağım. Oraya da abone olmayı unutmayın.
Nothing little mud couldn't fix.
Ultim de olsun, seni biraz oynatalım. Gel bakalım. Ya arkadaş ol. Arkadaş olmak istiyormuş arkadaşlar da. Ben arkadaş olmak istiyorum. Lan öldün sen, öldün sen, öleceğim. Lan. Üçüncü olduk. Neyse ki.
Pain dealer, soul stealer.
Arkadaşlar otuz bin kupada oldum. Bakın hesaba. Böyle bir gizemli de oldum. E şu anlık sezon bitti diye gümüşüm. Arkadaşlar videonun altına e, I D'nizi yazın ve
Sloppy delights are gonna give you the fright.
I D'nizi yazın. Ben de videoda sizin profilinizi puanlayayım. Adam akıllı çıktı. Gel.
I smell suffering, and I like it.
Daha şaka yaptım, vurma vurma vurma. Arkadaşlar boş boş ulti atıyorlar botlar ya.
Another dream crushed.
Bir de dört seviyede Willow oynamak da sıkıcı ya. dört seviye ne lan? dört seviye Edgar bile oynayamaz. Tamam o gitti. Lan o yük alması. Tamam. Bay bay. Gaz sen gel bakalım buraya. Bütün atışlarını harcayalım. Bir anda kendimi gaz zannettim. Vurma bana, vurma bana. Gel buraya. Bot ettiler. Botlar, botlar, botlar.
I smell suffering, and I like it.
Ultim yine doldu. Ultim doldu lan. Tamam gittin sen. Bay bay.
Don't call me cute.
Sprey. otuz kupa Willow.
Romance? Not a chance.
Ya da arkadaşlar full Willow oynamayalım ya. Çok sıkıcı oluyor ve zaten az kupa kazanabiliyoruz. Biraz da Meg aldım. Meg.
Ready for this.
Meg. sekizinci efsanevim oldu bu arada Meg.
Bir tane kit var. Burada oyundan kalkan kostüm var. Bu maçtan sonra belki videoyu bitirebilirim ya. Ama bir maçta oynayayım belki. Hadi lan kral.
Hey, wait for me.
Arkadaşlar, Meg'in büyük hali. <laughs> Meg'in hali altı yüz doksan sekiz elmas, küçük hali bir elmas. <laughs> Tufa mısın? Tabi efendim. Tabi tabi. Tabi böyle tufa mı olur lan?
Hey, wait for me.
Lan birisi vursun bana. Aa, tamam. Tamam dur, sakin ol. Sakin ol Tufa, Tufa dur, Tufa, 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 Tufa. Tamam Tufa'sa inandık kanka. Tamam inandık. O, tamam inandık valla. Lan son anda. Son anda. Ya yeter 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 yeter. Öleceğim. Öleceğim. Öldüm öldüm. Ay. Üç kupa ne lan?
This is so exciting.
Bu maçı da tamam arkadaşlar, video bu kadardı. Bir maç daha oynayamıyoruz. Kiti açıyorum. Yorumlara I D'nizi yazmayı unutmayın. Abone olmayı ve like atmayı da unutmayın. Görüşürüz. Video bu kadardı. Bay bay.